Yepyeni videoyla karşınızdayım. Uzun bir zaman oldu. Bayağıdır bir video atmıyoruz. Şu an e, bir kampa gidiyorum. Şöyle arkaya da göstereyim. Arkadaşlar e, sportif sazan balıkçılığı yapıyorum ben hobi olarak. E, gidip işte kampımızı kuruyoruz, çadırımızı kuruyoruz. İşte yemekler, yiyecekler. Şöyle bir iki üç günlük bir kamp. Bir de balık tutarsan gerçekten iyi oluyor. Tabii sazan balıkçılığı biraz eziyetli oluyor arkadaşlar. İşte çadırın da olması lazım, yiyeceklerin de olması lazım. Bir de uzun süreli olduğu için malzemelerin falan da çok oluyor. Bir de devamlı uzun yollar gerektiren bir şey. İşte o gölette yok, bu gölette var, bu gölette balık yok, o gölette var. Ya tabii amaç balık tutmak olunca işte devamlı bir balık arama hengamesi, bir koşuşturma. Tabii bu da baya bir masraf. Şu an arabanın içi hınca hınç dolu. Kurulunca kendiniz de görürsünüz. İnşallah balık tutarız. Size de iyi bir seyir olur. Siz de zevk alırsınız. Biz de zevk alırız. Videolarda devam etmeyi düşünüyoruz. Ya bir atıyorum, bir atmıyorum. İşte bazen belki aranızda bizi bekleyen de var. Ya bizim yaptığımız da doğru değil aslında. Öyle. Şimdilik şöyle bir elli beş altmış kilometre kadar bir yolum var. Arkadaşlar gölü sormayın, gölü söylemeyeceğim. Elimden geldiği kadar da göstermeyeceğim. Çünkü aramızda böyle çok caniler var. Şöyle ufak ufak el kadar balığı alıyor adam. Aldığı balığı götürüyor, yiyor. Ya ondan etini yesen ne olur, yemesen ne olur. Hani çıkmaz zaten, et de çıkmaz. Arman da geldi arkadaşlar. Her yer çatır çatır kurudu. Bu sene başlarda yağmurlar baya güzel yağdı. Tarlalardaki verimler falan da baya güzel. Artık sazan balığı <laughs> dönüşünde direkt harmana giriş yapacağız inşallah. Allah nasip ederse onları da kaldırırız. Sonra arkasından da misirimiz var. Misirimizi de sulamaya devam ediyoruz. Neyse şimdilik kapatalım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yoluma devam. Şimdi bir gölete bakmıştım. Ee, o gölette istediğim yer dolu. Ee, dolu olduğu için de bir sonraki gölete devam ediyorum. İnşallah orada yer buluruz. Burada tam istediğim yere birileri oturmuş. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baya baya yerleştim. Şu yoldan direkt buraya atlıyoruz. Ee, bir yer vardı. Orayı kapmam gerekiyordu. Onun için direkt buraya geçiş yaptık. Şöyle bir kurulum yaptım.
Şöyle malzemeler de hazır. Hemen hemen atmak için hazır. Hatta e, benim bir sonar yer işaretlemem var. Onunla da işaretledim. Şöyle çadırım çok güzel. Suya doğru pek fazla gösterim yapmayacağım. Anca toparlanıyoruz. E, şurada çöp poşetimiz var. Sıfır açılan malzemelerin genelde poşetleri oluyor. Onları toparlıyoruz. Şu kampetim. Biraz sonra detaylı göstereyim. Bir toplanayım. Ondan sonra gösteririm. Şimdilik böyle. Şimdi arkadaşlar <laughs> yerleştik. Bir yandan sıcak bastırdı, bir yandan yorgunluk. Çadırı yerleştiriyordum falan derken şöyle ayağa kalkayım, biraz dağınığım ama şöyle göstereyim. Şöyle yerleştik şimdilik iyi. Oltalarımızı da attık. Dediğim gibi göleti gösteremeyeceğim. Şimdilik bir yemek yapmam lazım çünkü karnım acıktı. Arada bir ufak ufak balıklar da vuruyor. Alarmı öttürüyor. Kendime biraz köfte getirdim. Şurada bir sumak olacak. Sumaklayan. Şurada da yağ olacak. Yağ biraz kızsın. Biz de şuradan köftelerimizi çıkaralım. Kapatalım. Hemen buzluğumuza koyalım. Şunun içinden de biberlerimi alayım. Şöyle bir acı biberim var. Canınız özenecek biraz ama şunu da domates alayım. Şöyle kapatalım şimdilik. Arkadaşlar buzluğun üstüne biraz ağırlık koyuyorum ki ağırlık yapsın, kaçırma falan olmasın. Hatta şunu da koyayım. Baya bir ağır olsun. Bizim alarm da çalıyor. Arkadaşlar alarmımız şurada. Anam hamamımız düşüyordu. Yağ kızdı.
Şöyle bir sunum hazırlayayım. Bir de yanına biber yapacağım şimdi. Şöyle acı biberlerimizi de yapalım. Hadi oğlum. Vurdum mu şöyle al götür. Nasıl gözüküyor arkadaşlar? Müthiş. Devamlı balıkçılığın eziyeti olmayacak. Ara sıra da keyfi olacak. Ki güzel olsun. Öyle göstereyim. Çok sıcak çok. Köfte de yiyorum şu an. Biber sağlamacı arkadaşlar. Evet, çayımla. Aslında köz demliğidir arkadaşlar bu. Fazla da malzeme getirmemek amaçla şimdilik işimizi görüyor. Oh, şöyle oturam artık ya. Yoruldum. Şimdi arkadaşlar akşam oldu. Ara ara çekimleri yapmaya çalışıyorum. Oltaları sudan aldık. Ufak ufak balıklar vurdu. Onları gönderdim. Oltaları tekrar attım. Alarmlarımı kurdum. Geldim. Şimdi uzanıyorum şöyle. Günün yorgunluğunun ağırlığı da çöktü. İyi bakalım arkadaşlar. Sabah görüşürüz herhalde bu saatten sonra. Vuruş olursa açarım videoyu. Günaydın arkadaşlar. Vallahi gece bir balık vurdu. Siz de gördüğünüz. Yalnız balığı alamadık. Niye alamadık? Otun arkasına girdi balık. Çıkmıyor. Yani hala ucunda oltanın. Alamıyoruz. Alamayacağız gibi de duruyor. Baya inletti ortalığı. Koca göl inledi. Bu sıra uyuyordum bir anda. Da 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 da. Baya heyecanlıydı. Arkadaşlar kahvaltı hazırladım. Kendime şöyle güzel bir sucuk yaptım. Biraz ortalığı toparladım. Çayım da oluyor. Gece olan balık hala ucunda bekliyor. Alamadık.
Biraz önceki söylediğim balığı tutamadık. Kaçırdık. Oğlanın biri geldi. Şuradan soyundu. Girdi suyun içine. Otlardan bayağı ayıkladı ayıkladı. Tam balığa ulaşıyorum derken kopardı. Tahminimce bayağı iri bir balıktı. Çünkü ucunda on sekiz on sekiz otuz altı milimlik boili vardı. İki tane boili takılıydı ucunda. Ve selam nasip. Yapacak bir şey yok. Keşke alaydık ama olmadı bu da olmuyor. Böyle çok dağıldı ortalık da. Biraz toparl-, toparlanmam lazım. Şöyle bir yemek yapacağım şimdi kendime. Arkadaşlar şöyle ortamı göstereyim. Şöyle oltalarımızı buraya kurduk. Buradan gönderiyoruz. Burada çadırımız. Üstündeki çadırla birlikte gelmiyor arkadaşlar. Üstündekini ayrıca aldım. Ee, gölgelik yapsın diye. Tam ağacın altına. Bu çadırın tabanı da alınabiliyor. Naş'ın çadırı. Şöyle göstereyim. Şöyle içeride de sekiz ayaklı kampetimiz var. Prologic'in üstünde uyku tulumu. Şu bait botumuz. Botman'ın Pro Plus diye geçiyor. Sonarlı G P S'li. Evet düştü. Buzdolabımız. Şu alarmımız. Gece beni yerimden fırlatan dört tane alarm var orada. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler için lafım yok zaten. dört tane alarm var. dört tane alarmı buradan bildiriyor arkadaşlar. Telsiz gibi düşünün. Bunlar da suya adapte olsun diye göl suyunun içinde kalıyor. Boililer. İşte değişik değişik kombinler falan filan. Kampet felaket rahat. Sandalye ona keza. Donum burada kalmış, şey yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yine bir kaçırma vakası. Bu sefer aldım. Tam zamanında açtım. Kardeşim gel be. Üç olacak. Vallahi bir daha kaçırdım demin.
Başlattın değil mi abi sen bunu?
Ha. Sen de kepçeyi alıp gel.
Kepçeye gelen ha orada bak kepçe. Bak ha. Çıktı vallahi geldi.
Ha geldi.
Ha geldi.
Bakalım ya.
Ha.
Getir bana bir şey. Kepçe.
Al abi. Kaldır. Çekeceğiz.
Hayret ya. Ya bu var ya, siz aha şimdi biraz önce bir saat öncesinde falan bir an yine şuraya kadar çektim. Kaçırdık.
Sonunda ha.
Ana.
Bir buçuk iki var mı?
Var. İki kadar var. Daha ufak. Ufacık. Yalnız buraya bir şey girmiş bununla.
Gancaymış herhalde ya. Ganca mı?
Çıkartamaz mıyız ki? Arkadaşlar biraz önce köfte yarım kaldı. Malum bir anda balık basınca. Vallahi köfteler de müthiş. Balığın vurma zamanına şahit oldunuz. İyi bakalım, yapayım da göze kanım doyuran gari. Arkadaşlar sabah sabah balık geldi. Çok güzel zorluyor. Şu an sazlıkların arasına girdi tekrar. Tabii ki bu sefer arkadaşım yetişti.
Ha, ben bunları getirdim de kürek getirmedik ki anasını satayım.
O da kürek getirmemiş. İyi babam, sen yine şişir babam.
Ya sen çekersin beni ya. Ben dedim herhalde bu.
Yalnız var ya, acele etmen lazım, devamlı kafa vuruyor. Arkadaş küreği unutmuş, oltayla çekiyoruz.
Ota girmiş lan önündeki. Şeyin önünde bu yaykan otlar var. Nilüfer gibi.
Hı.
Ondan üstünde yatıyormuş zaten.
Güzel bir aynalı.
Livarın yoksa getiren arabadan. Ama karp marp.
Şey mi?
Bak kuyruğundan tut da dikildi. Heh, o zaman gider.
Güle güle.
De her buldun moliyi yeme lan.
Arkadaşlar hemen balığı sağlık, hiç bekletmeden. Daha saat erken. Hemen yatam. Güzel bir vuruş oldu. Bir uyanışım vardı, görmeniz lazım. Buradan bir uçuş uçtum. Uyuma devam. Arkadaşlar gece bayağı uzundu. Video çektik, çekemedik. İki kere falan güzel vuruş aldık. Bir tane de yanımda arkadaşım var, o aldı. Bir tanesi zaten üç kilo civarında falandı. Aslında bir gün daha gama planlıyordum da harman derman işler güçler başlayacak. İşte misir falan da sulanacak. Malum sıcakla devam ediyor. Yavaştan toplanayım. Bugün ikindi akşam arası gidin diyorum. Toplanması da biraz zor geliyor.
Bu av yani ele bakınca doğru düzgün pek bir şey yok. Çok süper vuruşlar aldım. Hele birini gördüm. Bayağı iyiydi, böyle beş altı kilo civarı bir şeydi. Bayağı iri bir sazanda, ota girmesin diye ben onu zorladım. Daha öncesinde bir taktırdım ya, onun korkusuyla ben onu zorladım. O gelmeyeceğim diye zorladı. Öyle bir asılttırdım ki mesela o ota giriyor şimdi, beyt, e, normal şişme bot da yok. E, alamayacağız girdime, öncekine dönecek zaten, her giden sazan aynı yere giriyor. Ben de şey yapayım dedim. Hani ben de asılayım, biraz ottan kurtaran veya az bir otum oraya girsin, çıkarabilme ihtimalim olsun falan feşman. Ve selam ağzından bir çıktı. Neredeyse bana geliyordu böyle. O kadar şeydi yani. Baya cebelleştik. Bu baya heyecanlıydı. Onun baştaki zaten ayrı bir heyecandı. Sonra tam e, köfte yaparken o vurdu. Onu siz şahit oldunuz. Sonra gece yine bir gürültüye. Hatta sadece ben uyanmadım. Arkadaşlar da uyandı. Onun yanında arabalar falan var. Onlar da meydana çıktı. Arkasından da arkadaşa vurdu falan. İyi bakalım. Ben toplanayım, sonra görüşelim. Arkadaşlar yola koyulduk. Malzemeleri falan toparlamak zor oldu. Ufak bir dere gibi bir yer vardı. Oradan geçmesi de zor oldu. Kamerayı anca açabildim. İnşallah güzel olmuştur ya. İşte belli bir kısıtlamalara uyaraktan işte göstermeye çalıştım. Ee, gelen balıkları alelacele zaten geri saldık. İşin güzel tarafı e, vurmalara falan, hani alarmların çalmasına falan da denk geldiniz. Bu da iyi oldu. Bir de izlenirsek güzel olur. İyi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Buradan da misir sulamak için. Görüşelim.